Şimdi futbolcuların bireysel performansları bir kenara, onları ayrıca ayrıntılandırırız konuştukça. Şu beraberliği konuşalım. Mesela hocaya yazar yorumu görüyorum ilk olarak. Ee, bu gibi yorum çok fazla var. Son dakika gelen bir golle bir sıfır önde götüren penaltı golüyle Beşiktaş e, puan kaybediyor deplasmanda.
Evet.
Kaybediyor diyorum çünkü e, önde olan tarafta yani.
Önde olan tarafta kaybetti.
O yüzden e, ve önemli de bir puan kazanıyor diğer tarafta Gaziantep.
Tabii.
Bunu da söylememiz lazım. E, Ogün seninle başlayacağım. Sence de hocaya mı yazar?
Yani bu maçın hikayesi tabii ki Giovanni Van Bronckhorst. Neden? Beşiktaş ikinci
Birkaç maçtır hocaya yazıyoruz.
Beşiktaş ikinci devreye çıktı. Dakika kırk altı, kırk yediye geliyor. Beşiktaş'ın sağ içi konumuna baktım. Eyvah dedim. Beşiktaş geri çekilmeye başlıyor dedim.
Hı hı.
Çünkü merkezde e, kümelenmiş hücum hattı ve e, aynı şekilde savunmacılar geride. Yani dokuz oyuncusu kendi yarı sahasına doğru konumlanıyordu. Dedim ki eğer ki bu adım adım geriye giderse maç bu şekilde, hani belki hani ilk iki üç dakikanın reaksiyonu farklı olabilir. Toparlamazsa sıkıntı olacak. altmış altmış beşten sonra ikna oldum ki Beşiktaş bir sıfırı koruma içgüdüsüyle hareket etmeye başladı. Beşiktaş şampiyonluğu oynuyor. Çok kaliteli oyuncular transfer etti. Değil mi? Birbirinden önemli isimler transfer etti. Şampiyonluğu oynuyor. bir sıfır önde sadece. Bir gol farklı önde ve son yarım saati baskı yiyerek geçirdi Gaziantep deplasmanında ki Gaziantep evinde oynuyor evet ama Gaziantep şu an ligin iyi futbol oynayan takımlarından bir tanesi de değil. Hani çok böyle hani baskı kurabilecek bir yapısı da yok aslında.
Evet.
Ee, ama siz Beşiktaş olarak yarım saat boyunca göz göre göre Gaziantep ataklarına karşı seyirci kaldınız. Yani altmış altmış beşten sonra maçı izleyen her Beşiktaş taraftarı aynı şeyi düşünmüştür. Ya Gaziantep golü bulabilir her an düşüncesi ve duygusu hissediliyor.
Hı.
İzlerken de hissediliyor. Sahanın içerisindeki futbolcular da hissetti bence bunu. Daha fazla gömüldüler. Ya Beşiktaş'ın bir sıkıntısı var. Bunun anlaşılabilmesi gerekiyor bence. Bak son maçlarda biz Beşiktaş'ta öne çıkardığımız, övdüğümüz isimler kötü gidişat, oyun açısından kötü gidişatlarda ya stoperleri oldu, Beki vesaire ya da Mert Günok oldu.
Doğru.
Bir takımın savunmacıları ve kalecisi ön plana çıkıyorsa o takımın savunmasında bir problem vardır.
Galatasaray'da konuştuğumuz gibi.
Eyüp maçı benzer hikaye. Öyle değil mi?
Ya, savunmasında değil, oyununda problem vardır yani.
Aa, takım savunmasında diyorum.
Genel olarak.
Savunmacılarında, defans dörtlüsünde ve kaleciden bahsetmiyoruz. Takım savunmasından bahsediyoruz.
Evet.
Savunma deyince insanların aklına stoper, sağ bek gelmesin.
Evet.
Takım savunmasından bahsediyoruz.
Eyüp maçının hikayesi böyleydi. Eyüp sonuca ulaştıramadı ataklarını, değil mi? Çok fırsatlar kaçırdı. Hatta şöyle Mert Günok kalesinde devleşti. Dört tane net kurtarışı var mesela o maçta. Dünkü maçta da Mert'in yine üç tane var.
Doğru.
Karşı karşıya da var. En kritik anlarda. Mesela Gaziantep bu golü attığı son dakika golünü e, yetmişlerde bulsaydı o bulduğu pozisyonlardan bir tanesinde maçın hikayesinde yöne gidebilirdi. Daha farklı sonuçlanabilirdi mesela. E, kazanabilirlerdi de. Şimdi Beşiktaş topu topa sahip olmadığında, topu rakibe bıraktığında takım savunmasında problem yaşıyor. Dolayısıyla topa sahip olmalısınız.
Sen bunu geçen maçında da söyledin.
Bak, olabilir. Yani geçen maçta da demek ki aynı şeyi gösteriyordu. Bu maçta da öyle. Beşiktaş topa sahip olmadığı sürece takım savunmasında problem yaşıyor ve yaşayacak. Özellikle maçların son yirmi beş otuz dakikasında yaşayacak. Çünkü üç günde bir olan yoğun maç temposunda Beşiktaş'ın kondisyonu yetmediğini görebiliyoruz. Son yarım saatlere, yirmi beş dakikalarda enerji bitti. Bak Trabzonspor maçıydı. Gedson Fernandes maçtan çıktı, hatırlıyor musunuz? Bir açıklamada bulundu. Çok yorulduğum için çıkmak istedim dedi.
Tamam.
Bekliyorsun diyoruz. Ya Gedson Fernandes rakip on kişi. Ee, hani doksan dakika oynamasını beklediğiniz oyuncu Gedson olur değil mi? Fiziksel olarak kondisyon açısından. Gedson yoruldum ve çıkmak istedim dedi. Yorulduğum için. Ve maçlarda şunu da, son maçlarda Rafa Silva'nın da o yorgunluğunu görebiliyoruz. Rotasyona uğramayan oyunculardan. Ee, ve Beşiktaş'ın merkezindeki geçirgenlik çok net ortada. Alan kapatamıyor, baskı yapamıyor rakipleri sahada. Rakip stoperlere ön alan baskısında çok iyi olamadı. E, dolayısıyla Galatasaray'da anlattığım gibi merkezden ikinci devrenin ortalarından itibaren rakipler çok rahatlıkla gelip senin Uduokhai ya da Paulista'nın, Svensson'un vesaire karşısına dikilebiliyor.
Evet.
Badou Ndiaye dün <laughs> kaç kez yaptı ya? Yürüyerek geçiyordu. Ya koşarak geçiyordu sahaya. Doğru baskı yok. Ee, orada bir bir şeyle karşılaşmıyordu birçok pozisyona. Maxim bunu yaşadı. Okereke defalarca savunma arkası koşusunda Mert Günok'la karşı karşıya kaldı.
Evet.
Offside oldu. Direğin dibinden kaçırdı. Mert Günok çıkardı. Böyle bir hikaye. Ya rotasyondan bahsediyoruz değil mi? Bazı oyuncuların üzerine çok yük bindiğini düşünüyorum. Rafa Silva ile ilgili bir şey verdiniz. Ne dediniz? yirmi dokuz Ağustos'ta oynanan Lugano maçından bu yana Rafa Silva'nın gol veya asisti yok. O tarihten bu yana bir şey daha yok biliyor musun? Semih Kılıçsoy.
Heh.
Aynı tarihten bu yana. Bir, bir saniye yok.
O zaman haberimizi vereceğim çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam, Semih'i ayrı konuşacağız. Ben Rafa Silva ile ilgili konuşuyorum.
Tamam. Ne zamandan beri forma giymediği ayrıntıları var elimde çünkü.
Rafa Silva'nın gol attığı, asist yaptığı, skora katkı sağladı. Bu arada gol atamadığı maçlarda da çok ciddi takım oyununa katkılarının olduğu, harika oynadığı maçlar var.
E, tabii canım.
Son iki üç maçlar ama ben biraz düşüş görüyorum bu arada gücünde. Yani bazı topları görebiliyoruz yani yetiştiremedi. Şimdi Aynı tarihten bu yana bir oyuncu yok. Semih Kılıçsoy. Bak, Semih Kılıçsoy'un varlığında Rafa Silva'nın ve Immobile'nin yükü azalıyordu. Niye biliyor musun? Immobile çok fazla çizgiye inme gayreti yaşıyor. Ee, rakip stoperlerle çok fazla boğuşuyor. Şimdi bir ikinci oyuncuya ihtiyacınız var boğuşacak. Ve size boğuşmaya gelecek. Semih Kılıçsoy. İki kişi gidiyor Semih'e. Bir kişi gitmiyor. Dikkat edin maçlarda. İki kişi gider. Çünkü güçlü bir oyuncu. Ayakta kalabiliyor. İki kişiyi sırtına alabiliyor.
Hızlı.
Evet.
Tamam mı? Ee, Rafa Silva ile de bence iyi bir uyumu vardı. İm, e, Immobile ile Semih'in. Immobile penaltı golleri attı son haftalarda. Şimdi golleri veriyoruz da biraz da nitelik vesaire açısından değerlendirmek de gerekiyor.
Doğru.
Akan oyunda golleri var mı vesaire şeklinde. E, Rafa Silva'ya da alan açıyordu. Daha geniş alanda oynuyordu. Sahayı genişletiyordu. Bak bunları yaşıyordu. Ben demiyorum ki Ernest Muçi dün kötü oynadı. Bence Ernest Muçi dün kötü oynamadı. Zaten ilk golün o pasını da çok güzel bir savunma arkası pas çıkardı Rafa Silva'ya. Ama şunu söylüyorum. Dün Beşiktaş bir son, <laughs> skor bir sıfır, top tutamıyor ileride. Merkez sürekli geçiliyor zaten koşarak. Ya Beşiktaş'ta maçı tamamlayan hücum üçlüsü Bahtiyar Zaynutdinov, Mustafa Erhan Hekimoğlu, Rashica. Oyunun merkezinde değişiklik yok. Senin top tutabilecek iki tane oyuncun var. Biri hücumda Semih Kılıçsoy, biri de merkezde Salih Uçan. Ama Ndour yoruldu.
İkisi de oyuna girmedi.
Bariz bir şekilde ortada.
Evet.
İkisi de bir dakika süre almadı. Dün Beşiktaş şimdi kayıplarından e, bir sebep de budur. Birkaç sebep sıralayacaksak. Beşiktaş son yarım saati kıyısına, köşesine çekilmeye çalışarak oynayamaz.
Sana birkaç yorumla döneceğim Burak. Ama sen yine kendi yorumlarını da yap, yorumlarla ilgili de değerlendirmelerini alırız.
Tabii.
Süper Lig'de maalesef kolay penaltılar çalınıyor demiş Mutlu Bey. Avrupa'da başarısız olmamızın nedenlerinden biri. Futbolcularımız penaltı yaptırmakta kötü niyetliler. Hakemlerimiz kendini yere atanlara sarı kart verme zorunluluğu gelmeli diyor. Böyle bir yorum yapmış. Hakkı Bey diyor ki Beşiktaş Trabzon maçından sonra gözle görülen bir düşme yaşıyor, düşüş yaşıyor. Frankfurt maçı hariç demiş.